Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Bugün sizlerle beraber yeni gelen limon paketine falan bakacağız. Yeni limon kıyafetleri falan geldi. Onlara bakacağız. Ve bakmadan önce de günlük hediyelerimi alacağım. Bakalım hemen. Altından 3500 altın, elmastan 4 elmas çıktı. İyidir. Ödül geldi buradan.
Altından altın mı çıktı?
Hı.
Minnoşluktan minnoş çıktı.
<laughs> Evet, devam ediyoruz toplamaya. Şimdi mağazadaki günlük çarkımızı çevirelim hemen. Ne çıkacak bakalım, bismillah. İnşallah güzel bir şey çıkar. 5000 altın çıktı. Yani iyidir. Avatar eşyaları falan almaya yarıyor. O zaman tekrar çevirelim. Evet, ikinci defa çeviriyoruz. Ne gelecek? Ya 25 elması çok az kalmıştı. Neyse. Tamam, şimdi günlük kutumuzu açalım. İnşallah premium etkinlik bileti çıkar. Tamam, şimdi kutumuzu açalım. Aa, şu şapka çıktı. Bakalım hemen nasıl bir şapka. Ay, çok tatlı. Ay, bu çok güzelmiş ama o zaman biz buraya bu avatarımın şapkasını ekleyelim. Çünkü burada da Ema'nın üstü var gördüğünüz gibi. Ay, kaydetmeyi unuttum. Şöyle kaydediyoruz hemen. Şu şekilde. Şimdi bu avatarımıza geri dönelim. Bu avatar güzel. Abi o ses ne? Ne oluyor? Neyse, şimdi şu ücretsiz evcil sezon hediyesi 11.'yi alalım. Petpot çıktı bir tane. Dur, ne geldi? Yeni bir görünüm kaydetinin ödülü geldi. Ve şimdi Petpod'umuzu kuluçkaya yatıralım. Devasa dost yuvası gelmiş. Hemen bunu da açalım. Tamam. Şimdi sıra ikinci reklamda. Onu da izleyelim. Tamam ve son reklamımızı izleyeceğiz. Son reklamımızı da izledik. Şimdi Petpod'u açıyoruz. Açıyoruz hemen. Ne çıkacak? Kaplan mı? Yaygın şey çıktı. Ve bende vardı zaten, öf ya. Neyse, biz en iyisi... Ay, yanlış şeyi çıkardım. Çikolata ayıcığımızı büyütmeye devam edelim. Şimdi ne yapacaktık? Paketlere bakmaya devam edelim. Allah. İlk başta gurme tur paketine bakacağız. Bu şekilde bir kostümümüz var. Bu kostümü ben çok beğendim. Çok tatlış. Bu şekilde bir aracımız var. Böyle bir kulaklık, limonlu kulaklık. Bu şekilde bir ayakkabı var. Ben bu ayakkabıyı çok sevdim yine. Bu erkek kostümünün saçı iyi bence. Ve bu da erkek kostümümüzün altı. Bu çok güzel. Ben bunu giyerdim. Ve bu da erkek kostümünün üstü. Bu da güzel.
Sonra bu kız kostümünün böyle limonlu bir çantası var. Ve sonra kız kostümünün böyle bir ayakkabısı. Bir tane böyle adı neydi? Topuzlu çok tatlış bir kız kostümünün saçı var. Ve eteğimiz var bu şekilde sarı yeşil. Çok güzel. Bu şekilde bir ceket ve altında bir tane tişört var. Çok tatlı. Ve bu şekilde çok minnoş bir petimiz var. 5 tane geliyor. Ve bir tane süper pil var. Sonra 55.000 altın ve 75 elmas geliyor bu gurme tur paketimizde. Meyve suyu stilimiz var. Limon kıyafeti 2. Bu kız kostümümüz bu şekilde duruyor. Parçaları bunlar. Bu şekilde. 155 elmas. Limon kıyafeti 1 var bir de. Bu şekilde parçaları bunlar. Ve 155 elmas bu da. Ve limon köpek balığı var. Bence bu da çok tatlı ve 125 elmas. Bunlar almayacağım, pahalılar. Bir de kedi tost makinesi aracı var. Bu araç da 57 liraya satılıyor. Ve bunlara da bu şekilde bakmış olduk. Şeye de bakalım aslında. Şu yeni gelen şekerli tablolara falan da bakalım. Limon paketine bakacaktık ama kısa oldu o yüzden biraz. Süt kutusu ev var. Süt kutusu ev bu şekilde bir dış görünüşü böyle. İnekli bir duvar kağıdı. Bu şekilde bir duvar kağıdı. Şöyle bir tane banyo koyulabilecek mavi beyaz bir zemin. Sonra düz böyle birazcık parkeye benzer mavi bir zemin. Sonra bu şekilde sanki süt kutusu varmış gibi bir duvar kağıdı. Ve bu şekilde bir duvar kağıdımız var. 170 lira ev. Sonra gurme mobilya paketi bir var. 2 tane koltuk, bir tane halı ve bir tane de kahve fincanı olan bir masa veriyor. Bu şekilde yumurtalı halı ve yumurtalı bir koltuk var. 2 tane. Sonra gurme mobilya paketi 2 var. Bu 75 elmasa satılıyor. Evimizi süslememiz için
Pati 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 Serdar. <laughs> Çok iyi.
<laughs> Evet bir o paci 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 center. Şoku yaşadık. Neyse şimdi bu şekilde bir koltuğumuz var. Bir tane böyle bir kitaplık var. Aslında kitaplık denmez. Mutfak rafı da denilebilir. Mutfak eşyası bence bu mobilya. Çünkü ekmek var. Kızartma makinesi falan var. Ekmek şeklinde de böyle bir penceremiz var.
Ekmek kedi.
Ekmek kedi. Şimdi gurme ev paketi var. Bir süt kutusu ev, duvar kağıtları, zeminler, 3 tane halı, bu şekilde yumurta halısı, 3 tane yumurta sandalyesi, 3 tane bu şekilde masa, 3 tane bu koltuktan, 3 tane bu mutfak eşyası, gardırop gibi bir şey. 3 tane ekmek penceresi. 3 tane sadık dost duş alma yeri. 3 tane sadık dost kaseleri. 3 tane sadık dost yatağı. 3 tane bu şekilde bitki. 75.000 altın ve 125 elmas geliyor. 215 TL. Şekerli sadık dostlar var. Dondurma dost yuvası var. Ben iki tane açtım. İkisinden de çikolata ayıcık çıktı. Birini büyüteceğim, birini büyütmeyeceğim. Şans değerleri bunlar. Fıstık ayıcık %1. Galiba oyunun en değerli, yani şu an oyunun içinde olan ama oyundan giden petler sayılmaz. Şu an oyundaki petlerden en değerlisi bu galiba. %1 yok diye biliyorum çünkü. En fazla %2 var. 5 dondurma dost yuvası 200 bin altın. Ve 15 dondurma dost yuvası 56, ay 57 lira. Sonra bunlar vardı zaten ve galiba bu şekilde. Şimdi bir de ev döşeme dükkanından bakalım. Dijital emlaktan süt kutusu evin içine bakacağım. İşte böyle. İlk katımızda böyle iki tane odası var. Galiba ben bunlardan birini salon, birini mutfak yapardım. Alsaydım. Keşke alabilseydim. Neyse. Burada bu şekilde bir oda var. Buraya da herhalde kat arası geçişlerden böyle ufak oyun alanı, parti alanı, bir de geçiş için süsler falan yapardım. Ve bu şekilde bir alan var. Burayı yatak odası yapardım. Burayı da sadık dost odası yapardım ben. İşte bu şekilde üç katlı bir odamız var. Böyle içi. Tek boynuz evi geri döndü bir de. Ha bir de yeni gelen petler falan da var. Onlara da bakalım hatta. Dostlar için mobilyalar bu tekrar gelmiş. Yılan paketi var. Bir tane Nilüfer yılanı, bir tane ismini unuttuğum petimiz var. Şahin'di galiba. Böyle bir sadık dost eşyası, böyle bir sadık dost eşyası daha. Yani eşya değil de aksesuarı diyelim. Burada iki tane su, iki tane mama, iki tane duş şeyi, iki tane mama, iki tane duş galiba. Bu da duş ya da yatak bilmiyorum. Aa, kase bunların hepsi. Şurada görülen... Aa yok değilmiş. Ya anlamadım. Böyle şeyler var ama. Sebzeler paketi var. Bunlar tekrar geri gelmiş. Bal kabağı kafası, iki ayaklı kaktüs, bir tane hasır şapka, sadık dostlar için hasır şapka. İki tane bu şekilde kase, iki tane böyle kase, iki tane böyle kase, iki tane böyle kase, iki tane böyle duş, iki tane böyle yatak, iki tane böyle kase, iki tane de böyle duş yerimiz var. Buz paketi var. Buradan mantikor var.
Ejderha var. Şafak var. Tilki ya da kediş var. Böyle kardan adam kafası var. Sadık Dost eşyası. Sadık Dost kulaklığı var. Sadık Dost tacı var bu şekilde galiba. Sadık Dost gözlüğümüz. 4 tane kase, 4 tane daha kase, 4 tane uyku yeri ve 4 tane de duşumuz var. Tatlı paketi var. Fincan kek tavşanı, kurabiye tek boynuz. Bu ne tavşanı bilmiyorum. Kurabiye file. Bu şekilde sadık dost eşyaları var. Ve mama kasesi, yatak, mama ve su kasesi, duş ve duş yine. <laughs> Bunlar var. Su paketimiz var. Su paketinde aksolot. Benim aksolotum vardı ama büyüttüm. Keşke bebek bıraksaydım, ağlayacağım. Neyse, böyle bir tavşikimiz var. Ben ismini bilmiyorum. Dalinimiz var. Kuaçker ördek. Kuaker ördek. Köpek balığı var. Böyle sadık dost eşyaları var. 4 tane böyle sadık dost eşyası var. Burası yatak galiba. Bu şekilde 4 şeyden de olan bir eşya. Bu şekilde bir yıldız kase. Böyle bir deniz istiridye kase. Böyle bir duş. Böyle bir yatak. Ve böyle bir ananas yatağı. Çiftlik mobilyaları tekrar gelmiş. 10 tane böyle şey var. 10 tane böyle bir yatak. 10 tane böyle bir duş. Ve burada da mama ve su var zaten. Hello Kitty şey zaten gelmişti. Ha. 200 elmasa Joker sadık dostu var. Tüm sadık dostlarla birleştirilebilirmiş. Ateş ejderhası var. Sonra kış mantikoru var. İki ayaklı tek boynuz var zaten. Kızıl panda gelmiş tekrardan. Noel geyiği gelmiş. Akbaba gelmiş. Bu sadece Survival dosyasından çıkıyordu. Hayaletli oyuncak bebek gelmiş. Bunlar vardı zaten. Bunlar da vardı. Bunlar da vardı. Tropikal Askolot'la ay ejderhası gelmiş. Sonra korkutucu sadık dost yuvası gelmiş. Bu şekildeler. Sonra ay yeni yılı dost yuvası tekrar gelmiş. Ben iki ayaklı ay kaplanı çok istiyorum ya. İki ayaklı ay tavşanı bende var. Neyse. Sonra buraya başka başka bir şey gelmedi galiba. Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün yeni gelen limon paketine ve diğer yeni gelen eşyalara baktık dükkandaki. Bence hepsi gayet güzeldi. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.